Evet, Türkiye'den aldığım udum geldi. Tam 34 gün bekledim. Araya Christmas girdi, yeni yıl girdi. 1 metrelik bir koliyle böyle ulaştı. Efsane ya. Dikkat kırılır yazmışlar. PTT'ye verdiler. Sonra burada da USPS'le geldi. Şimdi açalım bakalım. Evet, açalım bakalım şunu. Ya bu nasıl bir şey abi? Ya 34 gündür bekliyorum. Güne iyi başlattı beni. Kapıyı bir açtım. Karşımda 1 metrelik koli. Dikkat kırılır. İçinde ut var. Evet dostlar. İnternetten ut alsam mı almasam mı diye düşünürken beni böyle bir gün karşıladı. İyi, güzel. 34 gün bekledim. İşte sınırda takıldı, gümrüğe takıldı. Acaba geçemedi mi? Ne yapacağız, ne edeceğiz derken böyle kocaman bir koliyle karşı karşıyayım. 3 kilo. Her şey güzel. Bir kutu açılışı yapayım. İlk defa sizinle açıyorum. Zaten belli oluyordur. <laughs> Şimdi bunu nasıl açayım, nereden açayım bilemedim. Bu kutuyu da bozmak istemiyorum. Taşınırken falan işe yarar. Taşınacağım çünkü muhtemelen bir ay sonra. Bakalım şöyle. Buna zarar vermeden açmaya çalışayım. Çok güzel bantlamışlar. İlk izlenimim bu. İyi bir bantlama şekli. Şimdi Türkiye'den gönderdiler. Ben hikayeyi anlatayım size. Şimdi olayı hikaye anlatayım. Ben uzun zamandır ut almak istiyordum. Zaten buraya gelmeden önce Türkiye'de benim bir sürü enstrümanım vardı. Ut, cümbüş, saz, buzuki, mandolin, gitar. Bayağı kısa sap, uzun sap, akustik, klasik gitar. Ya aldım, sattım. Sazbüş aldım sonra işte. Bir şeyler bir şeyler. Bunların hepsini denedim. Enstrümanları çaldım, öğrenmeye çalıştım vesaire. Kimisini sıkıldım, kimisinin kalitesini beğenmedim. Kimisini özel yaptırdım. Sonra Amerika'ya gelirken bunların hepsini nasıl getireceğim dedim. Daha iyilerini alırım filan. Sattım, paraya çevirdim. Masraflarımın en azından bir kısmını karşılamak için. Şimdi burada bir gitarım var. O gitarla başladım. Ama artık gitar kesmiyor sadece. Ya içimizdeki o oryantal bakış açısı, o <laughs> Yerellik, yöresellik tabii ki eksik olmuyor. Seviyorum udu. O yüzden sipariş verdim. Ya Türkiye'de bir sürü aslında ud satan kişi var. Ama ben dedim ki hani en azından verdiğim sipariş Amerika'da olsun. Bakıyorum bakıyorum ya utçu bulamıyorum Amerika'da. Ya New Jersey'de falan Türkler vardır. Araplar falan daha hani iyi bir eyalet Texas'a nazaran derken böyle hani lokal bir yer değil. Daha köklü bir yer derken ya bulamadım. Dedim ki işte Arap udu dedim. Amerika dedim, yazdım. Neyse karşıma Arap enstrümanları çıktı. Girdim sitesine. Ondan sonra baktım adres yok, bir şey yok. Hani lokal adres yazmamışlar. Sadece bir iletişim numarası var. O da Amerika numarası. Okey dedim, her şey güzel, yolunda. Amerika numarası ise iyidir. Sonra baktım tamam. İyi de enstrümanlar, kaliteli. Kalite kalite yani değişiyor. Hepsinin şeyine göre, fiyatına göre fiyatlar değişiyor. Videolara da koymuşlar. Güzel kaliteli udlar var. Yazdım. Hemen baktım. İyi bir ud da var. 450 dolara ben udumu sipariş ettim. Araya Christmas girdi. Yeni yıl girdi. Ben artık böyle 29. günde mail attım bunlara. Haberleştim hani ne oldu benim ud vesaire der gibi. Dedi ki hani gümrükte bekliyor olabilir, endişelenmeyin. Hani bu olan bir durumdur. Daha 5 gün önce mail atmıştım. Ondan sonra bugün karşımda bunu görünce mutlu oldum tabii ki. Evet, hikaye bu şekilde. Şimdi içinden şöyle straforlar çıktı. Ud burada. Bayağı sarmışlar, güzel sarmışlar pat patlara. Bu arada kargo onlara ait. Yani ben herhangi bir ücret ödemedim kargoya. Ha, işin tuhaf yanı, ben İzmir Karşıyaka'lıyım. Ud İzmir Karşıyaka'dan, Türkiye'den geldi. Onu anlatıyordum. Amerika diye baktım, bunlar yabancı, Arap. Ama ürünü Türkiye'de yaptırıp Türkiye'den kargolatıyorlar. O yüzden böyle uzun geldi. İşin ilginç yanı da bu yani. Ben bilsem buradan söylerdim dedim. Adamlara biraz ekşidim, böyle şey yaptım. Tavır koydum. Ama iyi sarmışlar yani, helal olsun.
Yani o kadar kilometre geliyor. O kadar yerlerden geçiyor. Yani böyle yapmasalar hiç iyi olmazdı. Bayağı bir sarmışlar, helal olsun. Tamam, bunları bunun içine koyayım. Kutu da kutu yani harbiden. Şimdi açalım bakalım. Neye <laughs> belli oldu. Neye benzediğini biliyorsunuz zaten udun. Evet. Sonunda dostlar. Bunu da açtık. Ut burada. Emektar. Hadi bakalım. Ben hazırım. Lan bir de bir kötü çıkıyormuş var ya, ne gülerim ya. <laughs> Wow, güzel güzel duruyor. Ut güzel. Tertemiz bak. Şurada kartal figürü var. Eagle zaten. Güzel. Akustiği güzel. Güzel. Vallahi iyi duruyor. Şimdi içinden bunun mızrabının da çıkması lazımdı. Şuraya koymuşlardı muhtemelen. Aynen öyle. İçinde şöyle mızrap da veriyorlar. Mızraplar sağlam. Ya şu an ses nasıl gelecek bakalım. Yok, ses gelmiyor. Video bu kadar. Ben akoru yaptıktan sonra yine bir kısa short çekerim. Short atarım. Ut bu şekilde dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki short için short çekeceğim. Yorum yapmayı unutmayın. Yine güzel bir Alaturka şarkı çalmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.